Tamam gelsin.
Fatih, çok iyi. Camping. Sandviçte vardı bir tane.
Bombayı bırak şimdi orada amına koyayım.
Palas'ta. Kanka pusmuş.
Ne yarak yiyeceğim?
Kanka pusmuş yarım saat. Ne yapabilirim? Palas'ta yakında. Palas Palas. 20 mermim vardı. AWP o. Sandviçte bekliyordu.
Balık mı var dedim.
Evet, bomba Palas'ın içinde. Aa dışarı düşüyormuş. AWP'ydi. Unutma. Anasının anıymış hocam.
Vay. Ay.
Ya utanıyorum.
Fake atsana oraya sen. Hepimiz aynı.
Be clear, be clear, come be guys.
Yapınca çok hoşuma gidiyor amına koyayım. Birisini siktim.
Peekleme, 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 ben görüyorum zaten. Peekleme, ben görüyorum zaten.
Tamam.
Orospu. Orospu. Peekleme artık.
Mermisini bıçaklayacağım, dur dur.
100 mermisi var Glo'nun, 100 100.
Ay! Orospu! 94 vurmuşum bir de ya.
Bir şey değil mi?
Keseceğim seni, gel buraya.
Bir şey değil mi?
Amına koyayım.
Bir şey değil mi? İki vuruşta 6.
<laughs>
Bunları yok, ciddili yok. İkisine de vurdum.
Tane vurdun mu?
Diğerine vurdum. Sağ üstüydü o da. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Elim ayağım titriyor ha. Kanka ne yapacağım?
Hadi silahını al, silahını al hadi.
Dur lan. Heh. Amına koyayım. Ha. Çok korktum, çok korktum kanka.
Bir şey değil mi? Diğerini vuramasaydın sen ölmüştün. 97 vurmuşum.
Kanka çok korktum ya. Kill al lan pezevenk, kill al.
97 vurmuşum.
Nerede yazmıyor.
Altta basamak var bak. Git yürü. Tam önünde.
Kanka ses çıkacak, ses çıkacak. Easy.
Oğlum şşş, böyle çıkmıyor.
Böyle çıkmıyor.
Atla. Atla.
Hadi.
Senin ben amına koyayım.
<laughs>
Kutay seni versen yanımızda.
Ama hayır, oradan çıkınca harbi olmuyordu ki.
Oğlum basamağı atlayamadın ki.
Atlayamadı abi.
O <laughs> ne oldu amına koyayım?
Yatmış.
Oyundan Selim'le iyi görünce adam oyundan
Adam intihar etti. Adam Selim'i görünce korkudan alt F4 attı. Aa bu bizim Mert mi lan Poyraz? Saint 2.
Olabilir.
Orası kim?
Sen niye böyle bir şey yaptın ki?
Atlamayacaktım. Alta bak Poyraz.
Bakıyorum hocam. Ne yapıyorsun?
Ha,
Vay uç. Bıçakla adam bıçakla. Geri sordum.
burada burada main'de.
Hala içerideymiş. Süre kalmadı abi. Aha.
Seviliyor işte.
Zaten.
Koşuyor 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 koşuyor.
AP'si var.
Evet rushlıyor. Aldı beni. Oç.
Selim git Selim Selim.
Gerizekalı. Diğer kapıdan çıktı.
B'ye kuruyor, B'ye kuruyor.
Almadı, bomba burada.
Abi mi?
<laughs> Amına koydum. Amına koydum. Tam özürlü oynayış amına koyayım. <laughs> Merdivenden shift basıp yukarı çık abi. Yaparsın. Üste biri olabilir ama dikkatli ol. Var.
Var.
Üste biri var.
Nereye attım amına koyayım smoke'u?
Güzel.
<laughs>
Smoke nereye gitti amına koyayım ya?
Ben bunu
Kasma var bu var.
Hadi bitsin lan şu oyun. Ben birinci olacağım.
Tamam rushlayalım hadi.
Başlamaya kanka. Lan nasıl sen birinci olacaksın? 2143 vurmuşum. Aramızda 3 kill fark var.
Yo ben de 1900'üm.
Bana ne abi?
350. Bekle.
2,5 kill var. 2,5 kill.
Ha bekle alıyorum.
Benim hiç vurmamam lazım.
Ama sen öyle bir insansın.
Beni öldürmeyin.
Olamazsın.
<laughs> Yapmayın.
A site var.
Var mı daha?
Bilmiyorum.
Var var. Heaven, Heaven iki tane Heaven.
İki tane Heaven, iki tane Heaven.
Ya senin yedik ya benim. Amına koydum.
Poyraz baba. <laughs> Kaç kill aldık abi?